Bak bak, çekinme iyi bak. Okulu kırıp beni bu halde evde gördüğüne değdi mi bari?
Ay ne diyorsun sen be?
Ne oluyor kızım? Ne bu hal gene?
Anne, sakın artık kimse benden hesap falan sormasın. Hayatımda ilk ve son kez sadece sizden bana gerçekleri söylemenizi istiyorum. Abla, bana doğruyu söyle. Kim bu karnındaki bebeğin babası ha? Kim? Anne, ya sen söyle bari. Hani biz ana kız hiç birbirimizden gerçekleri saklamazdık. Kimin bu bebek ya? Ya dilinizi mi yuttunuz? Neden kimse konuşmuyor? Kimse bana gerçekleri söylemeyecek mi ya?
Aslı. Sana burada gerçeği söylemesi gereken biri varsa o da benim. Canan ablanın bebeği benim de kardeşim. Ve bebeğin babası.
Abla. Anne. Doğru mu bu? Efe hayır. Artık istemem. Ya her şey herkes bir yana sen benim şu hayattaki tek dostumdun. Bana bunu sen yapmayacaktın. Hepiniz beni aldattınız öyle mi? Hepiniz bana aylardır yalan söylediniz.
Senin iyiliğin için yavrum.
Ne diyebilirim ki o zaman? Hepiniz sağ olun. Bunca yalanın içinde. Yalandan da olsa yine de güzel günler yaşattınız bana. Hepiniz sağ olun.